Merhaba arkadaşlar, Burak Fıdır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. FIFA kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son yatırımlarımıza da devam ediyorduk. Guardiola hocam da bizi yedek bırakmıştı. Hocama da çok yakışmıyor ama ne diyeyim yani bir türlü de memnun edemiyoruz. Giyim markamız arkadaşlar kar getirmiş. yüz seksen sekiz bin euromuzu kazanmışız. Ee, ve bunlar artık yine günler sonra bize kar getirmeye devam edecekler sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatırımlarımız. Onları beklemeye devam edeceğiz. Ee, durum böyle. Çocuk kitabı çıkarmak için falan filan. İyi hadi çocuklar için bir yardımcı da olalım. Sanatçıyla çalışalım. Çoluğa çocuğa yardımcı olalım. E, otobiyografimi yayın, artık yayınlayayım madem hadi, ya da yayınlamayayım. Dur daha efsane olayım öyle yayınlayayım. Yani daha tam olamadık diye düşünüyorum. Şimdi babalar e, hocamız bizi almış oyuna dakika elli sekizde e, girelim. Ama şöyle bir şey yaşıyoruz. Şu, yaşadığım problem şu. Ben defansif açıdan çok iyi oynayamıyorum tekli oynadığım zaman ama takımın tamamıyla oynadığım zaman iyi oynarım.
And Manchester City will go to their bench.
Fakat bizim oyuncunun hem defansının düşük olması hem hocanın istediğini yapamamam bizi bu hale sürüklüyor. altı buçuk rating, yarı sahada beş pas. E bak bu sefer artık oyun bildiğin şey demiş. Yani biz senin oynamanı istiyoruz. Çok basit işler verelim demiş. Okey, bu arada beni sağ kanada koymuş. E, Dembele yerine oyunu aldı beni. Bayağı bildiğin kanat oynatacak bana.
Well, the counter chance looks very real.
Okey tamam. altmışıncı dakikada da girmişiz oyuna.
Defenders need to cover.
Sıkıntı yok. Çok da güzel.
Well, the supporters think it's on, putting his body on the line.
Hop. Lan paslayabilirdim ama gol atayım dedim.
Maybe scope for City to add to the lead with this set piece.
Sıkıntı yok. beş tane pas yapmamız lazım. bir. Ee, şuradan gol atarım.
Has eyes for goal!
Hadi be. Bir tane de gol atarak aslında da puanı da yükleyebilirim de.
But the keeper takes charge, and it was pretty straightforward.
Neyse puanları zaten beş tane pası yapınca tamamlarız. Bu arada takım bir sıfır yeniyoruz. Güzel abi. Şimdi şöyle ileriden bir top isteyeceğim.
Perfectly positioned to take it away.
Atamadı bizimkiler.
He has teammates around him.
Yani durum genelde bununla alakalı oluyor. Ben yapamadığım için oluyor harbiden.
He's in with a chance.
Ama o, o işi beceremeyeceğimi biliyorum yani. Ve yani bu mevkide de oyunu devam ettirmek istediğim için pek de kurcalama taraftarı değilim. Şöyle aradan güzel bir bırak, bıraktık alanda ama yakalayamadı topu.
An effective challenge.
altı buçuk her türlü yaparız biz. Çok da problem değil. altı buçuk bir şey değil yani.
Damsgaard.
Damsgaard! Castagni!
Oh, good vision.
McAllister! O tehlikeli geldi.
Now, will they do it from here?
Mbeumo!
No shortage of excitement.
Mbeumo attı. altmış yedinci dakikada geldi gol.
Level again. No wonder they're excited.
City bir sıfır geride. Şey bir bire geldi durum. bir sıfır öndeydi aynen.
So back underway following the equaliser.
Oyuna yeni girdik ya anasını satayım. Kafa yandı. Tamam bir daha atın babalar.
Bürki.
Haaland al kardeşim, at bana.
Now Haaland.
Hop üstten bıraktık alanda. Ah yetişemedi. Yetişse süper olurdu ha. Çok güzel.
And sloppy in possession from Brentford.
Attım.
De Bruyne.
Bir daha istedim. Sevdiğim yerler vurdum.
And nicely struck.
Uuu işte Burak.
Goodness gracious me! How about that for technique?
Sevdiği yerler.
You can't score them much better than that.
Sevdiği <laughs> Ulan harekete bak ya. Harekete bakın arkadaşlar. Evet yedekten geldi golünü de attı.
Well, look at the replay here, because they don't come much better than this.
Yedekten geldi golünü de attı. Sevdiği yerler affetmez buralardan.
He hits it so sweetly.
Bam.
What a goal this is.
Ulan parmak uçlarından da bir çelmeye çalışmış ama kurtaramadı kaleci.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Evet Manchester City iki biri buldu sayın seyirciler. iki bir iki biri buldu iki biri. Manchester City dokuz maçta on gol Burak.
Frank Onyeka.
Harika.
Rovella.
Rovella. Onyeka.
And a poor ball.
Cancelo, Alvarez. Harika gitti.
Oh, lovely incisive pass.
Evet. Foden.
And the attack carried promise, but petered out.
Ben de iyi istemedim pası. Hani benim de hatam var burada. Onyeka.
Rovella.
Rovella.
Damsgaard.
Damsgaard, Rovella yeniden pas ki. Güzel geliyorlar şimdi.
And scope for them to produce something exciting.
McAllister. McAllister güzel pas. Mbeumo. Mbeumo attı. Gusto. Gusto.
Onyeka.
Onyeka ama. Ayak koydular. Yeniden top şimdi.
And a tidy challenge. Got to it easily, the keeper.
Brentford'da top Ederson'da kalıyor. Ederson yukarıda Burak'a doğru oynadı. Burak topu kastı. Aldı. Biraz kastı kendine ama oradan da attı topu De Bruyne. Şimdi Alvarez.
Now, counter-attacking possibilities here.
Büyük bir pas hatası. Yeniden bir daha pas hatası.
Well, that break looked so promising, but
Bu arada bir görevimize bir bakalım kaç tane yapmışız. Tamamlamış mıyız? Bir tane daha pas yaptık mı tamamız abi.
nothing coming from it.
Bir tane daha pas yapmamız lazım. Onu da yaparız zaten. Güzel. yüzde otuz da galiba bir orta falan filan diyor.
Frank Onyeka.
O zor gibi. Gerçi alır alır atarım. Maç iki bir güzel gidiyor.
Still trailing, but they're upping the pressure.
üç olursa garanti olur. İyi olur.
It might be.
Aman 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 aman.
Oh, tremendous goalkeeping.
Aman.
But the offside flag has gone up and it grinds to a halt.
Offside. Güzel. Bir an bir korktum lan ne oluyor dedim ya. Hiç ellemeyeceğim.
Well, they are committed to making the substitution here.
Sapıtıyor paslarda. Hiç dokunmayacağım. Oraya o topu attın. Oraya yetişecek adam yok be alandım ben.
Unable to keep the ball.
David Garcia attı pasını Maguire'e.
Now we're inside the final ten minutes in this one.
Maguire yukarı doğru.
On the attack in the closing phase.
Çok garip kaptırdık topu.
Can he compose himself?
Brentford hata. Dakika seksen iki. Kalimuendo. Bir orta dönen top.
Able to clear the danger, at least for now.
Artık al artık City topu ya.
He's going forward well here.
Kalimuendo. Ya yine ben gelip alacağım ha.
And space to cross it.
Gusto. Evet Burak geldi attı.
Well, they have it again.
Son görevimi yapmak için bayağı bir gideceğim.
Can they do something positive on the counter-attack?
Ananı satayım. Sıçtım ben de.
Well, it petered out.
Tamam abi. Cancelo at oğlum şöyle. Güzel. Hemen görevimizi bir tamamlayalım.
Bürki.
Ay Allah'ım bir görev tamamlayacağız dakika seksen beş ya. Heh. Ay Allah'ım o da gitmedi ya. Dur abi oradan o topu bana geri at.
Foden.
Heh tamam, görev tamamlandı aga şimdi.
It's with Joao Cancelo.
Bana at lan oradan.
To Haaland.
Sevdiğim yerler vurdum.
And nearly extending their lead.
Hadi be. Tamam, görev sonunda tamamlandı.
Well, it wasn't quite the finish he was looking for.
Bir beş pas yapalım diye götümüz çıktı ya.
He just couldn't quite keep it on target.
Substitution then.
İyi, bu maçla beraber hoca artık bizi ilk on bire koyar geri.
Let's see how it affects the match.
İkisini yaptık çünkü dediklerinin. Abi çok iyi gidiyorum. Şuradan atın bana. At bana lan. Aferin oğlum sana. Burak. Çalımı basar mı? Bastı.
Veering in field here.
İçeri doğru sokuldu. Vurdu.
Opportunity.
Kaleci.
And the goalkeeper's touch, that was crucial.
Ulan şunu atmamız lazımdı be. Bir gol daha istiyorum hadi.
Another goal from this corner would in all likelihood secure victory.
Bir gol daha istiyorum. Haaland koydu bence. Sekti top.
The clearance wasn't decisive.
Evet, oradan Burak indirebilir mi? Arkadan düştü. Alvarez.
Rodri, and they have possession again.
Benim hatam yine. Dakika seksen dokuz.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Aman çocuklar dikkat.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Eyvah Gelhardt. Eyvah eyvah doksan artı iki.
Beautifully weighted ball.
Aman çocuklar. Aman çocuklar Kalimuendo. Çok güzel Cancelo, harika.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Evet, son anlar maçta. Burak hızlıca koşacak ama maçta bitecek zaten şimdi.
Bürki.
Güzel hatamızı yapacağız.
He continues his run.
Haaland içeri doğru geçiyor. Burak içeri doğru ortasını kesti.
Well, let's see about the cross. And he's got to clear his lines.
Ama olmadı. Maç bitti.
Well, there's the final whistle, and Manchester City have come out on top in this game.
Burak'ın golüyle yırttı Manchester City. En azından görevimizi yapabildik arkadaşlar.
Your verdict?
Görevimizi yapmamız önemliydi.
Well, Derek, it was very competitive.
Guardiola'nın gözüne girmemek için. Yani burası Manchester City kardeşim. Burada herkes kendine dikkat edecek. Hocanın dediği bu. Burası diyor City. Bugün de mavileri çektim. Mavi beyaz arkadaşlar. Görünüyor mu sizde bilmiyorum. Şöyle göstereceğim. Mavi beyaz City'yi de çektik yani. Evet, iki tanesini yapabildik. Güzel, bir tanesini yapamadık. O da orta muhabbetiydi zaten. Çok önemli değil. ikide iki de iyidir abi. Evet, Burak Brentford karşısında galibiyeti getiren golü de attı. Harbiden öyle de oldu yani. Sakatlanan takım arkadaşımıza moral verelim. Kazandıran gol için bir de ee, devamını getirmek için kendimizi zorla diyelim. Okey. Güzel, bunlar da ne güzel puanı alacaksın moruk. Güzel güzel devam edelim. İyi de paramız oldu ha. Şimdi kupa, iç saha kupa maçı çok önemli değil açıkçası. Bunu simüle edebiliriz arkadaşlar. Ee, yani iç saha kupa bizimkiler yener zaten. iki bir. Burak bu maçta da golünü de atmış yine. Öyle çok önemli olmayan maçları, basit maçları geçeyim diyorum arkadaşlar. Önemli olan lig bizim için. Gol atıyorum, hoca yine memnun değil aslında. <laughs> Evet, Burak ne yapsa hocanın gözüne giremiyor. Peki yine idmana çıkıp o şekilde bir hemen göze gireceğiz agalar. Aa, onu da yapamıyoruz. Sıçtık. Dur bakayım, o gün yine yedekten. Tamam, yine yedekten girelim hocam. Hocam yine yedekten girelim. Sonra Ajax maçı var. Hocam bizi alıyor altmışlarda. Gelip maç kurtarıyoruz hocam yani. Ne diyeyim ki hocam sana? Tamam hocam diyelim. Başka da bir şey demeyelim.
Here it is now, the substitution.
Guardiola hocadır. Hocamız işini bilir. Hocamıza güvenelim. Ama gol kralı ve asist kralını da yedeğe almaman lazım. altı buçuk rating, bir dribbling başarı oranı yüzde otuz beş, en az da bir gol at.
Peki hocam. Ne diyeyim? Peki diyeyim hocam. Canı sağ olsun diyeyim.
Well, the short corner routine.
Lazovic. Evet şimdi Delap.
Oh, a vital interception.
Evet Delap Burak'a attı. Burak. Burak. Burak gidiyor.
And so thirty minutes left for play in this one.
Burak gidiyor. Bayağı da bir hızlı gitti. Burak içeride arkadaşını bekliyor. Topu çekti. Çalımını attı. İçeri doğru bakıyor. Sevdiği yerler. Oh. <laughs> Sol ayak manyak bir şut.
Well, he fancied his chances, but shame about the finish ultimately.
Sol ayak manyak bir şut.
There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches.
Harbi çılgın bir şut geldi. Gerçekten enteresan. Crystal Palace'la oynuyor City.
Well, I believe we have news of a goal in the Brentford game.
Durum sıfır sıfır.
Alex Scott is waiting to give us the information.
Rugani. Lazovic.
It's a third for Liverpool.
Burak oradan ayağını koydu.
It was an early cross into the box, and it was a great headed finish.
Kevin De Bruyne. Burak hemen aşağı arkadaşıyla oynadı.
They're back in this now with sixty-one minutes played.
Dembele. Burak bir daha istiyor Dembele'den. Dembele attı pasını.
Thanks for the update, Alex.
Burak içeri doğru sokuldu. Oradan vurdu.
Firing it in. Not out of the woods yet.
Kaleciden dönen top. Foden ve galiba korner.
Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial targets.
Burak yine topu istedi. Aldı. Çevirdi. Vuramadı. Top gerçekten acayip bir şekilde gitti.
Rodri
Burak kafayla arkadaşına indiriyor. Ruben Dias.
might be able to produce from this position.
Burak içeri doğru baktı. Çalımını atabilir mi? Çalım içinde bir deneme yaptı. Çalımını bastı. İçeri baktı. Ortayı da açtı ama orta kötü.
Oh, good play this. Taking care of business defensively here.
Kötü de bir orta. Evet oradan Kimpembe Burak.
Kimpembe.
Burak çevirdi. İçeri kesti.
Can he put them in front?
Grealish. Allah Allah nasıl bir gol kaçtı.
It was a wonderful chance, but the goalkeeper comes through.
Allah Allah nasıl bir gol kaçtı.
Yes, Derek, we have to give credit to the keeper, but surely he should have scored there.
Acayip bir gol kaçıyor sayın seyirciler.
That's a big, big chance.
Evet şimdi Grealish. Burak istiyor, atmadı ona.
City move it forward with purpose.
Bir daha istedi, aldı. Burak uzaktan kalecide.
Must fly here. But the goalkeeper didn't have to work quite as hard as I thought he might initially.
Çok da iyi bir şut olmuyor sayın seyirciler. Evet Burak görevlerini yapması lazım.
Well, something has changed in the Brentford match I'm just hearing.
Gol atmam lazım diyor. Görev adamıyım diyor.
Alex Scott can fill us in.
Burak hemen attı pasını Foden. Foden yeniden atsa ona.
It's another goal for Liverpool. They've pulled one back with seventy-one minutes played.
Ulan ilk dediğimde atmadın ki be oğlum.
The fans are in good spirits, Derek.
Grealish.
Thanks as always to Alex Scott.
Cancelo. Burak istiyor, aldı. Vurdu ve gol.
And there it is! The deadlock has been broken.
Sağına çekip yapıştırdı.
We wondered if a goal would arrive.
Golünü de attı.
Well, now it has.
bir sıfıra getirdi takımını.
And will there be a response now?
Yani Burak varını yoğunu ortaya koyuyor yine sayın seyirciler. Kadroya geri dönebilmek için önümüzde Ajax maçı var diyor. Oynamak istiyorum hocam diyor.
Well, let's take another look, and it's a very good goal, and they deserve it, you have to say.
Şuradan çok güzel boşta kaldım ya. Hop tak dan.
They've been excellent.
Güzel. Evet Manchester City Crystal Palace deplasmanında deplasmanda bir sıfır öne geçiyor sayın seyirciler Burak'ın golüyle.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Lazovic.
Odsonne Edouard.
Eduardo. Descartes. Descartes gibi bir şey var herhalde. Dokuarde. Kabore.
Take it away.
Rodri yukarıdan istedi, Burak aldı topu. Burak hızlıca arkadaşıyla oynadı Cancelo.
Joao Cancelo.
Şimdi Burak yeniden. Burak yukarıdan Foden'in önüne doğru mu? Grealish'e doğru ama.
And they deal with the threat this time.
Çok güzel bir müdahale geldi. Ayew kafayı vurdu.
Şimdi yeniden Eduard Descartes attı.
Just fifteen minutes remaining.
Burak araya girdi. Ama güzel kaptılar ondan da.
And a goal has gone in at Stamford Bridge. So with all the information, here's Alex Scott.
Kimpembe hemen çıkıyor şimdi yeniden.
It's another goal for Chelsea.
City.
It was a volley that was mishit.
Grealish offside'da mı?
It totally fooled everyone, including the goalkeeper.
Burak aktardı. Grealish.
They've pulled one back and now trail by one with seventy-six minutes played.
Grealish zayıf bir pas.
Alex with the info as ever.
Oha o neydi? <laughs> Herife tekmeyi koydu. Hocam, hocam. Sen vermiyorsun yıkıyor. Vermiyorsun yıkıyor. Cancelo Burak'la oynadı. Burak. Attı pasını Foden.
Well, City are almost over the line, but not quite yet.
Foden.
Stuart, interested in your assessment of their performance.
Şimdi Grealish. Burak koşu yoluna istiyor. Çok geç.
Well, they need to hold on here. Not long left now, but you have to say they've defended really well up to this point, and I just can't see them conceding now.
Ya Grealish'i kessin oğlum beni keseceğine. Güya bu da on numara arası satayım. Evet Ayew.
This would be a really good win if it stays like this.
Cancelo araya girdi. Burak hemen topu ileri açtı. Foden. Foden'den Grealish.
Bürki.
Burak topu çevirmeyi başardı. İçeri doğru baktı.
This attack looks highly promising.
Burak. Oradan topu çevirebilmenin peşinde ama biraz zorlanıyor.
Joao Cancelo.
Önünü güzel kapattılar. Burak çok güzel bir topuk pası.
Foden.
Foden. Güzel üçgen kuruldu. Burak attı pasını yeniden Kevin De Bruyne.
On to De Bruyne.
Kevin oradan attı.
Dembele.
Dembele.
And now Rodri.
Rodri zorluyorlar.
Oh, a smart save.
Çok da zor. Çok da zorladılar.
And that keeps them in with a chance.
Well, there's still a bit of time left.
Burak yine topu istiyor.
Can this inspire them to go and get the equaliser?
Aldı. Önü boş. Çevirdi. Vurdu.
So a personnel change then.
Kaleci. Burak yükleniyor.
And hunting for his second goal.
Bir gol daha istiyorum diyor.
Denied, however.
Well, you're absolutely right.
Geldi. Topu geriye doğru kafayla.
He's been on great form today. That was another good effort.
Kimse yok.
Well, nothing comes of it.
Burak sevdiğim yerlerde diyor ama defanstan sekiyor top.
Body in the way.
Şimdi oyunu açtı.
A chance to whip it in.
İçeri doğru baktı. Çalımını attı. Klas hareketler. İçeri baktı. Ortaladı.
And after the cross, a tremendous block.
Dönen top. Bir daha onda bir daha açalım. Bir daha orta ama yine ayak koydular. Kevin De Bruyne, Grealish.
Grealish. And now Rodri.
Buraya diyor Burak, aldı topu vurdu.
And he takes it on. Keeper did his job to begin with.
Kaleci de geleni geçeni tutuyor. Bir korner daha.
Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
Burak yine sevdiği yerlere geçti. Pasını da istedi. Kevin De Bruyne attı. Burak vurdu.
Firing it in.
Ay anasını satayım, kaleci neleri tuttu be.
Nicely saved.
Ulan ikiye getirelim şu maçı ya. Burak yine geçti.
Fired over by Ousmane Dembele.
Yine topu aldı. Vurdu uzaktan, yine sekti. Bir daha aldı.
Could be dangerous.
Bir daha vurdu, yine sekti.
Determined block.
<laughs> Vay anasını satayım. Burak yeniden aldı. Kenara doğru gidiyor. Dakika doksan. İçeri baktı.
Good-looking sequence. Line cross into the middle.
Ortaladı topu. Kafalardan ve bir korner daha. Bir korner daha.
Very clear who got the last touch. So a corner coming up.
Burak istiyorum golü diyor. Aldı ortasını. İçeri baktı. Aradan.
Well, nowhere close to the goal when all was said and done.
Bu sefer de yukarıdan gitti. Artık son şut da buydu büyük ihtimalle.
Well, from that sort of position, you should really be testing the goalkeeper.
Bayağı bir denedim ikiye atayım diye, olmadı anasını satayım.
Has to hit the target. It's not a good attempt.
Ama görevlerimizi yaptık ya. Kafamız rahat yani. Hoca bitir. Hoca bitir hoca.
They've got to be really mindful of the time situation, attacking though they might be.
Hoca bitir.
This could square the game, and it Such late excitement, and no wonder they're jumping for joy as we speak.
Hocam sokayım senin oynattığın oyunu hocam. Hocam sokayım senin oynattığın oyunu hocam.
And so that will be all for today, and no winners. It does go down as a draw.
Ulan şu ikiyi atamadık ya.
The Manchester City performance, what would you...
Şu ikiyi atamadık böyle oldu ya. iki olsun diye bayağı bir zorladım ama.
Firing it in.
Bayağı da bir zorladık ama olmadı.
Not out of the woods yet.
Kaleci de tuttu da tuttu be arkadaşlar.
Well, a chance here.
Neyse ben görevimi yaptım aga. Ben bana denilen her şeyi yaptım diye düşünüyorum. Dribbling, gol at. altı buçuk yap diyordu. sekiz buçuk yaptık. Heh. Oh, ilk on biri aldık abi, tamam. Güzel. Evet şimdi şimdi Şampiyonlar Ligi maçı. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçı. Aktivitede zayıf teknik direktör demeyeceğim aga. Arkasında duracağım. Hocanın arkasındayız. Yani ligde zaten bizim şampiyon olacağımız ihtimal çok yüksek. Bu maçtan sonra arkadaşlar beceri puanı verelim. Şimdi önemli bir maç. Ajax Manchester City'ye üç puan için yine maça çıkıyoruz. Maç bizim evimizde. City istekli, City arzulu, City hevesli. Bakalım neler olacak sayın seyirciler.
The group stages are winding down, but knockout football is still on offer.
Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda
It's all to play for.
City neler yapacak bakalım.
Let's see how this one unfolds.
Haydi City. Guardiola biraz da baskı altında çünkü Burak'ı kesiyor.
All the action coming up next. Don't go anywhere.
Yani bunu niye yapıyor? İlginç. Kesmemesi lazım. Oyunun buradaki dengesizliğinden kaynaklanıyor bu kesişler ama neyse hadi bakalım.
Rain in Manchester, not a new concept.
Evet, Manchester Stadyumunda
We're at the home of Manchester City tonight.
City elinden gelen her şeyi yapmam lazım diyor.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson. And a chance tonight for Manchester City to rubber stamp their presence in the Champions League knockout stages.
Ajax'tan galibiyet almam lazım diyor burada. dokuz rating, yüzde yetmiş beş pas, dribbling. Bak bu ikisini yaparım, dokuz rating zor.
It is Manchester City up against Ajax.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Well, Derek, I've been really impressed with City.
Manchester City maça.
They've looked solid, they've played some expansive football, and they're mobile.
Rakip takım başladı.
They should qualify today.
Manchester City başladı diyecektim. Ajax başladı. Bergwijn. Bergwijn attı pasını.
Well, the attacking options appear plentiful.
Wijndal. Barrow. Barrow çok rahat. Bir baskı problemi var gibi sanki City'de ama hadi bakalım.
Florian Grillitsch. Klaassen.
Klaassen.
Opportunity here. Oh, he squandered the opportunity.
Az daha Guanchao atıyordu ama offside.
He might be relieved, though, to see that the offside flag is up.
Gerçekten tehlikeli oluyordu az daha City için.
Well, the linesman's sparing his blushes here, but you have to say it was a shocking effort.
Joao Cancelo.
Evet şimdi Foden'den Burak. Burak orada Haaland'ı gördü. Arkasından ona doğru pası attı.
Oh, good vision.
Haaland aldı pası. Haaland bir daha açtılar.
Foden.
Burak döndü. Burak bir çalım atabilir mi?
The supporters want to see him have a go.
Oradan arkadaşına ama başarısız bir pas. Yapabilseydi güzeldi. Barrow. Guanchao.
Well, looking at the It might be a celebratory occasion for the home fans because they know their heroes could clinch a place in the knockout stages and with games to spare, Stuart.
Evet, lider görüyorsunuz. Ee, H grubunda City. Amacı bu maçta işi bitirip liderliğini korumak.
Yeah, get a draw today and they're through. But they have to get their tactics absolutely right.
Foden. Burak yeniden istedi. Koşu yolunu aldı da topu.
They don't want to sit too deep.
İçeri doğru sokuldu. Çekti. Haaland da oradan arkaya bir şut Kevin'den.
Making sure it didn't get past him.
Rakipten sekiyor top. Ah ah ah. Güzel bir pozisyonda ama olmadı. Klaassen. Top.
And unable to pick out a teammate.
Galiba City'den çıktı. Evet, Ajax kullanacak.
And that'll be a throw.
Wijndal. Lenormand. Wijndal attı pasını Klaassen'in arkasına doğru gelir mi ama orada City defansı yetişti topa.
Klaassen. Vital interception.
Kimpembe, Kabore ve Dembele ile topu uzaklaştırmayı başarıyorlar.
The danger was very real.
Dembele, Kabore, Haaland koşu yolu istiyor.
Haaland.
Burak da koşmasını bekledi. Yukarıdan attı Haaland'ın önüne.
Oh, great vision.
Haaland, Haaland vurdu.
And just has to remain calm.
Haaland direkten döndü.
The post and back in play.
Aman Allah'ım. Acayip bir gol kaçırıyor Haaland.
Well, they survived the attack.
Yüzde yüzü kaçırıyor.
Well, they won't come closer than that.
Yüzde yüzü kaçırıyor Haaland.
But they are creating chances and surely a goal is coming.
Çok üzgünler. Burak oradan aşağıya bir baskıyla pas atamadı ama.
Well, having been denied by the woodwork, now the focus is on keeping the opposition at bay.
Barrow. Grealish. Ulan Haaland atsam bir sıfır be.
Wijndal.
Bergwijn.
Can he play it in?
Bergwijn. Wijndal. Burak araya girdi, aldı topu.
High quality defending.
Şimdi Foden. Foden. Foden gidiyor. Foden pasladı.
Joao Cancelo.
Cancelo Burak. Burak. Burak alanda içeri geç dedi.
Danger here as he runs at them.
Burak gidiyor, kimse durduramıyor Burak. Burak harika gitti. Topu çevirdi, mükemmel. Attı alanda.
Haaland.
Haaland bir vur. <laughs>
And he can't bag the first goal of the contest.
Kevin De Bruyne inanılmaz bir hareket.
Well, I can't believe he's missed the target there. That's a poor finish.
Kevin De Bruyne acayip bir hareket. Manyak bir hareket.
Well, delighted to say more Premier League action coming up for you here on E A T V.
Yalnız bu maç çok iyi oynuyorum lan. Nasıl altı nokta altı anlamadım valla.
It's Manchester City facing Wolverhampton Wanderers.
I like the look of that game.
Evet, şimdi yeniden City çıkmaya çalışıyor Burak.
The atmosphere is always good inside that stadium and two very good teams.
Koşmasını bekliyor arkadaşının.
Can he find the right pass?
Kevin'e bıraktı. Kevin'den üstten pas istiyor ama alamadı.
Foden.
Foden. Burak aldı oradan pası. Bekledi şimdi Kevin'in önüne bıraktı. Kevin De Bruyne.
Oh, that's textbook goalkeeping.
Kevin yine kaçırdı.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Kevin devamlı gol kaçırıyor. Şimdi Burak aldı topu. Aşağı attı arkadaşına.
Foden.
Foden ve ah o da çıktı.
Well, he just missed by an awful lot.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım neler kaçıyor. Neler kaçıyor. Dakika otuz dört, City yükleniyor da yükleniyor. Özellikle ilk yarı gerçekten Burak harika oynuyor.
Well, he needs to be careful here.
Kelimenin tam anlamıyla. Kaleci Gomez baskı yapıyor City. Şimdi bu baskıdan bir hata doğabilir. Grealish kafayı vurdu. Barrow, Taylor.
Kenneth Taylor.
Taylor orada. Burak da hemen yardıma gitti Cancelo'ya.
And that's an important Intervention.
Kaleci Dende top yeniden kaldı City'de.
Bürki.
Şimdi City çıkmayı deniyor Foden.
Foden.
Foden, ah Foden.
The ball with Rodri.
Rodri. Burak Haaland'ın koşmasını bekledi.
Teammates available.
Yukarıdan Kevin De Bruyne önüne bıraktı. Kevin, ama ne yapıyorsun be Kevin?
Well, the header at least made the goalkeeper think.
Hocam çıkar şu Kevin'i, bugün sıçtı batırdı ya.
Well, this has to get better because, as those stats confirm, the attacking play from both sides just hasn't been good enough.
Dakika kırk iki.
It's all been a little bit too cautious so far.
Grealish. Barrow. Klaassen. Burak orada koştu. Çok güzel makas. Aa, sokturtmadı.
Poor attempt at a pass, really.
Bir hatalı pas. Barrow. Bergwijn, Klaassen.
Klaassen. Well, in such style, Ederson prevents a goal.
Tehlikeli bir şut. İlk yarının son anlarında bir korner kullanacak Ajax.
The referee has decided there will be just one minute of added time.
Evet, korner kullanıldı.
Can someone get on the end of this?
İçeri doğru. Kimpembe kafayla Burak da uzaklaştırıyor.
Not really the ideal clearance.
Top. İlk yarı bitiyor sayın seyirciler.
And there it is, the half-time whistle.
İlk yarı sıfır sıfır.
And the main thing is they're currently on course to book their place in the knockout stages today.
Harbiden dev bir kapışma oluyor. Burak'ın uzun zamandır oynadığı en iyi ilk yarı maçı olabilir.
Well, it's job half done so far, Derek.
Ben size söyleyeyim. Harbiden süper oynadık yani. Oradayız, buradayız, besliyoruz, pas atıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Harbiden on numara maç çıkarıyoruz ama bir türlü gol gelmedi. dokuz yapmamız için herhalde ya gol yapacağız ya asist yapacağız abi. Kendimizi de parçalıyoruz ama.
Underway then in the second half of this Champions League group stage confrontation.
Hadi bakalım. Ya ne yapıyorsun be Rodri? Taylor. Tyler Concho. Çok güzel müdahale.
Well, they've lost possession of the ball.
Hemen Burak bir daha istiyor topu. Atlıyor Foden'e, aldı Foden'den. Foden.
Plenty of options.
Çek, at çevir Burak. Burak çevirdi. Burak ah vurdurtmadılar.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Vurdurtmadılar. Çok iyi yaptı Burak ama orada vurdurtmadılar.
Florian Grillitsch.
Grealish.
Lenormand.
Lenormand.
Klaassen has it.
Top Ajax'ta, dakika elli bir. Evet, Ajax atağa gelişecek gibi.
Grillitsch now.
Taylor'a mı gelecek top?
Klaassen.
Klaassen. Klaassen önünde kaldı.
And taken away, he won the ball.
Offside yok.
Are they going to forge ahead?
Bergwijn bir ortada bir şut, dönen top offside mı?
Really sound defending.
Ederson mükemmel müdahale.
Oh, strong hand on the ball.
Mükemmel müdahale. Çok iyi şimdi Cancelo. Hemen oynadı Burak'ın önüne. Şimdi Burak. Burak deparını atar mı? Oradan atar.
Well, you sense it's just a matter of time before they do score, Derek.
Burak deparını açtı gidiyor. Burak içeri doğru baktı, arkadaşlarını bekledi.
They've been piling on the pressure now and really should be ahead in this one.
Burak. Burak gidiyor. Burak gidiyor. Burak alanda.
Yes, they just have to make sure they stay defensively compact here.
Attı alanda. Allah, çok kötü pas. Çok kötü pas.
Oh, commanding goalkeeping.
Çok kötü pas. O kadar güzel geldi. Ah, o kadar güzel geldi, olmadı.
Rensch.
Range. Pancha Taylor.
Taylor. Grillitsch now.
Grealish. Şimdi Ajax ata. Dakika elli dokuz. Coentrao. Taylor.
Kenneth Taylor.
Burak önünde.
Could be troublesome.
Pas geçti. Burak hemen müdahalesini yapıyor geriden.
Determined defending.
Şimdi Kevin De Bruyne bugün çok gol kaçırdı.
Haaland.
Haaland. Haaland.
Dembele on the ball.
Çok kötü bir pas.
Yukarı doğru City. Ah abo, Kabore çok tehlikeli bir hareket. Bergwijn bu hatayı Ajax affetmeyebilir ama Kimpembe müdahalesi, Kabore topta.
Options in the centre. Just unable to get his cross beyond the first defender.
Gerçekten manyak bir maç oluyor sayın seyirciler. Rodri. Attı Haaland. Şimdi yukarıda Dembele.
Dembele.
Dembele Burak yardıma gitti. Aldı da pası. Burak oyunu yukarı doğru açtı. Haaland'ın içeride gördü.
He's going forward well here.
Burak. Burak topu çevirecek mi? Burak çevirdi. Burak çalımını da attı. Burak içeri doğru sokuldu. Oradan bir daha gider mi?
Makes the move to the inside.
Başaramadı. Top yine Ajax'ta. Burak istiyor topu, çevirebilir mi?
Dembele gives it a go.
Çevirdi.
And that's easy peasy for the keeper.
Şut çok zayıf. Dakika yetmiş, hala gol yok. Ne maç oluyor sayın seyirciler. Gomis zamanı oynuyor. Hocam bir sarı kart ya. Rodri topu kazanamadı. Normand. Taylor. Evet, Range.
Rensch.
This is a message for all away supporters.
Blind. Range yeniden. Guanchao,
Can you
Kenneth Taylor.
Taylor.
please remain seated after the
Dakika
How can they
game
yetmiş altı Range.
open up the defence here?
will meet you at the turnstile. Thank you.
Guanchao.
Deciding to go inside.
Pasladı Klaassen. Ederson.
That's great goalkeeping.
Ederson.
Well, what a save that is.
Save that is.
He was so alert there.
Aman aman ne maç oluyor sayın seyirciler.
Number seventeen,
Çok zor bir maç.
They have elected to go to the bench at this stage of the game.
Kevin De Bruyne oyunundan çıktı. İçeri doğru kimse vuramadı.
Calvin Phillips.
And still dangerous.
Kevin De Bruyne iyi değildi bugün ya. Çok da gol kaçırdı harbiden. Evet, top yine Ajax'ta.
Steven Bergwijn wanted to keep it but couldn't.
Ruben Dias. Burak orada varını yoğunu yaptı. Aldı. Haaland'a da attı.
Now can they counter clinically?
Haaland da aşağı indirdi topu Foden. Foden. Burak istiyor. Burak at diyor. Foden attı.
And City on the front foot near the end of this contest.
Burak arkadaşını gördü. Yukarıdan indirdi önüne ama.
Still level here.
Güç yok. Paslar güzel çıkmıyor. Barrow. Dakika seksen üç Guanchao. Artık atan işi bitirir gibi sayın seyirciler.
Wijndal.
Ajax Wijndal'la geliyor. Bergwijn. Bergwijn. Pasını attı Barrow. Araya girdi Phillips.
Well, a classic example of how to intercept.
Ederson. Şimdi yeniden bir çıkış şansı. Yakalayabilirler. Burak kafayla indirdi.
And we've entered the final five minutes.
Foden. Haydi Guanch. Cancelo. Burak şimdi istiyor topu. Aldı da topu. Alanda koş diyor Burak.
Bürki.
Burak Haaland'ın önüne bıraktı. Haaland niye geri bıraktın?
And he's in.
Burak yeniden Haaland'ın önüne. Haaland vur.
Haaland.
Vur gol!
He forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
<laughs> Gol! Gol geliyor. seksen beşinci dakika. seksen beşinci dakika. Taraftar çılgına döndü. Taraftar çıldırıyor. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Yırttı kendini City. Yırttı Burak.
Good vision to set up the chance.
Burak bıraktı Haaland'a. Haaland vurdu.
And then the finish is just as good from Haaland.
Son gücüyle gol oluyor sayın seyirciler.
He just strikes the ball with such power and accuracy. That's a wonderful goal.
Haaland attı. Dakika seksen dokuz. Oyundan çıkarıyor Haaland hoca. Aman Allah'ım ne maç oldu sayın seyirciler.
Now back underway, and one nil it is.
Ne maç oldu.
Let's see what happens next.
Son anlar artık. Dakika doksan.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute.
Evet, Taylor. Klaassen. Çok yoruldu City.
Well, can they find a late leveler?
Range. Araya koydu Cancelo.
Superb block on the back of...
Ve maç bitiyor sayın seyirciler.
And so that is going to be that.
City galip geliyor.
The final whistle here, and they're in a pretty comfortable position because not only have they booked a place in the knockout stages, it's still very much on for them to finish top of the group, Stuart.
City on iki puanla liderliğini garantiledi sayın seyirciler. İşte bu. Ah.
Yeah, you're absolutely right, Derek. It's job half done at the moment.
Ah.
They'll still want to take that top spot, though.
Ulan koptum şu maç be.
It could make all the difference going into the next round.
Koptum bu maç be. Koptum bu maç, ne maç oldu anasını satayım ya. Maçın adamıyım kesinlikle. İki yarıda müthiş oynadık ya arkadaşlar. İki yarıda müthiş oynadık yani. Kevin De Bruyne bugün kötüydü ya.
Oh, that's textbook goalkeeping.
Çok gol kaçırdı. sekiz buçuk. Yani Haaland golü atmış, o bile şey yapamam. Bu maç harbiden yani asistim, anasını satayım, şut isabeti yüzde yüz, pas, müthiş oynadık ya. Müthiş oynadık yani. Harbiden müthiştik bu maç. Müdahalesi falan her şeyi yaptım. Yapabileceğim her şeyi verdim şu maç yani. Ay anam ne maç oldu be. Bizim Fener üç tane daha yemiş. <laughs> Grubu da ölüm grubu abi ya. Hocam Allah'a ayıp şu ya. Allah'a ayıp hocam şu ya. Hocam şu ayıptır ya. Şu maçı ben kurtardım. Gözünü seveyim. Yedek diyorsun. Allah ayıp hocam ya. Neyse arkadaşlar, biz bu bölümü burada bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.